Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizi çok heyecan dolu bir yere götüreceğiz. Macera dolu. Tabii vahşi hayatla buluşacağız. Neyle? Bu kez timsahlarla. Timsah Parkı sizin için geziyoruz ve sizinle birlikte gezeceğiz ve bu dişlerden sıklıkla göreceğiz. Haydi o zaman içeri girelim. Haydi.
Onlar insanoğlunun çok zor ve nadiren ulaşabildiği bölgelerde yaşayan ender canlılar.
Akvaryumun içerisinden geçerek Timsah Park'a doğru yol alıyoruz. Ama bakar mısınız hayvanların güzelliğine, balıkların güzelliğine? Şuna baksana Mahmut. Kocamanlar değil mi? Şunun dişlerine bakar mısın? Bu köpek balığının cinsi ne?
Kum kaplanı.
Kum kaplanı. Bu da kum kaplanı değil de cam göz galiba, değil mi?
Bu nesil balığı. Süzgeçleri siyah. Sürüye bak.
Çok güzel ya. Suya bakar mısın? Ne güzel.
Efendim? Akvaryum abi.
Bak bak bak, hemen dağıldılar bir tane büyük balık gelince, gördün mü? Şunun dişlerine bakar mısın?
Olur olur. Sen çıkıyor musun?
Wow.
Tamam abi.
Yani diyor ki ayağınızı denk alın kardeşim. Bu suların kralı benim.
Şimdi daha derinlere dalmaya hazır mısınız?
Timsah Parkı görelim. Timsah Park'ta da son derece ilgi çekici hayvanlar var. Tabii vahşi hayattan geliyorlar. Ve biz de insan olarak tabii onlarla vahşi ortamda ancak bu şekilde bir araya gelebiliyoruz. Onları bu şekilde gözlemleyip inceleme imkanımız olabiliyor. Nil timsahları, bakıcısı da hemen yanında. Gelin şöyle yanıma. İsminiz neydi acaba?
İsmail.
İsmail. İsmail Bey, kaç senedir bu hayvanlarla bir aradasınız?
Yaklaşık 2 senedir buradayım.
2 senedir bakıcılığını yapıyorsunuz.
BSC ailesindeyim. Bakıcılığı yapıyorum.
Harika. Peki 2 sene içerisinde mesela bir gününüzü bize çok hızlı bir şekilde anlatır mısınız? Ne yapıyorsunuz sabah?
Şöyle sabah 8'de geliyoruz.
Hı hı.
İlk önce bir tesisimi geziyoruz.
Evet.
Tekrardan sistemler kontrol ediliyor.
Hı hı.
Ondan sonra beslemesi varsa beslemelere geçiyoruz. İşte ayrıntı dışkıları varsa dışkılar temizleniyor tekrardan. Misafir açılacağı için öncelikle.
Hı hı.
Sonra molaya çıkıyoruz direkt. İşleri hallettikten sonra moladan tekrar geliyoruz. Tekrar bir kısa bir kontrolümüz oluyor.
Nil timsahının yanındayız. Bize bakıyor. Bunun boyu yaklaşık 3,5-4 metre. Oldukça büyük bir hayvan. Burada bunun gibi kaç tane timsah daha var?
8 tane daha var.
8 tane daha var. Hangi periyotta besliyorsunuz?
2 günde bir besleniyorlar yaklaşık.
Ne kadar, ne atıyorsunuz mesela bu hayvanları beslemek için?
Genelde tavuk eti seviyorlar. Tavuk etiyle besleniyorlar, evet.
Tavuk eti seviyorlar. Peki kaç kilo yiyorlar günde?
Günde bir tanesi yaklaşık 3 kiloya yakın yiyor.
3 kiloya yakın yiyor.
Evet.
Başka bir şey vermiyorsunuz yani, kırmızı et falan.
Kırmızı genelde veriliyor zaten.
Hı hı.
Ama beyaz et biraz daha yoğun.
Ha. Yani demek ki damak tatlarına beyaz et daha yakın gibi.
Evet. Çok büyük değil ama ya.
Çok büyük, çok büyük bir hayvan. Peki bunların bakımları nasıl oluyor? Yani sabah kaçta başlıyorsunuz siz?
Sabah 8'de başlanıyor.
Hı hı.
Akşam 4'e kadar devam ediyor bakımları. Ve gece ekiplerimiz de var.
Bir de yavruları var değil mi?
Yavrular daha yeni doğdular.
Yavruları da 9 tane.
10 günlükler, 9 tane.
10 günlükler, daha 2 haftaya yakın bir süre önce dünyaya geldiler. Timsah Parkı gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi farklı türlerin yanına gidiyoruz. Bakalım hangi türlerin yanına götürecek bizi bakıcısı. Güzel.
Kaplumbağalarımız var hemen sağ tarafta.
Diğer timsah türlerine bakalım biz.
Onları bugün dışarıya çıkardık. Havuzdalar dışarıda.
Havuzda görebilir miyiz onları?
Tabii.
Geliyor, sizi tanıdı galiba.
Evet.
Ne onun adı?
Bo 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 bo. Timsah, Nil timsahları.
Ne diyorsunuz ona?
Bo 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 diyorum.
Bo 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 bo.
Evet. <laughs>
Come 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 on. Geliyor, vallahi tanıdı sizi. Ah, suya gömüldü. En çok sevdiğim hareketleri. Böyle bir anda timsah gidiyor gidiyor, hop suya gömülüyor ya.
Direkt çekiyorlar.
Değil mi? Çok güzel, çok estetik bir hareket. Burada şimdi kaç tane timsah var bu alanda?
4 tane var burada da.
4 tane. Bunların her biri aynı yaş grubunda mı?
Aslında biraz daha yaklaşıklar.
Abi anaokulu çocuğu gibi söylüyorum.
Aralarında pek...
Aynı yaş grubu.
<laughs>
Bak geldi. Geldi. Tamam, siz bir iletişime geçin isterseniz.
Bo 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 bo. Gel, gel. Keşke bir tavuk parçam olaydı da vereydim sana.
Bekliyor değil mi şimdi sizden?
Bekliyor, bekliyor.
Beslenme saatini geçmiş.
Evet.
Yapabileceğimiz bir şey yok.
<laughs> Bugünlük bu kadar.
<laughs> Bilseydik beslenme saatinde gelirdik timsah senin için. Aa, dönüyor bu. Şimdi dönüyor. Bunların hepsi Nil timsahı değil mi?
Evet, bütün timsahlar.
Daha yakından keşke görebilsek.
Erkeğimiz bu da.
Dişlere bakar mısın ya? Ben şimdi videonun açılışında söylemiştim. O keskin dişlerden bol miktarda göreceksiniz diye. İşte o caydırıcı dişler. Sağlıklı gülüşler. <laughs> Kesiyor mu dişler? Hayır dişler. Bol güneşler kardeş.
Bende bolca var bunların dişlerinde. Dişlerini döküyorlar.
Döküyorlar mı? Yani nasıl alıyorsunuz peki dişlerini?
Evet, döküyorlar. Yine aynı şekilde böyle bunlar havuza aldığımız oranın temizliği yapılırken dibinden alıyoruz.
Ha, dibinden alıyorsunuz değil mi? Dibe çöküyor.
Evet. Dişlerini sivrildi gittikçe dişlerini düşürmeye başlıyor.
Siz o timsah dişlerinden kolye yapsınız ya. Ne kadar...
Biraz daha beklemem lazım. Şu an bir 20 tane falan var.
Ha. 20 tane var.
Evet.
E tamam şey, hani çevrelemek için 20 tane.
Çevrelemek için komple.
Tam böyle yerli kolyesi gibi oldu herhalde.
Nasıl bakıyorsun, farkında mısın?
Ben mi?
Evet.
Yani ben çok korkarım timsahtan. Ya hakikaten ben yılana dokundum, piton yılanına dokundum.
Ne yapacağı belli olmaz, değil mi?
Başka bir yerde görmüştüm piton yılanı. Hem de büyük böyle kocaman. Yani öyle bir cesaret sergiledim ama timsahın yani yanında duramam. Hayatta duramam. Çok korkarım. Yani karada gidiyor, denize gidiyor, şeyde nehirde gidiyor.
Evet.
Her şekilde gidiyor yani. Ve ataklar, cüsselerine rağmen çok ataklar.
Çok açıklar.
O yüzden ben korkarım timsahtan. Bir de o pulları, derileri falan böyle şey, sanki dinozor familyasından geliyor gibi değil mi?
Öyleler zaten.
Öyleler yani.
Evrim geçirmişler artık.
Evet. Bu dinozor familyasında Morphosaurus var. Suyun altında giden. Onların farklı türleri. Biraz fazla öğrendim de ben bu dinozor türlerini oğlumdan dolayı. <laughs> Stegosaurus var, Morphosaurus var, Yorgosaurus var, Starsaurus var, Diplodocus var, T-Rex var. Hepsi burada mı kümelenmiş bunların şu an?
Hepsi burada, evet.
Öbür tarafta varlar mı?
Orada yoklar. 4 tane. Bir de diğer taşın altında hemen.
Videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Yeniden güzel harika videolarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.